Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar modlu Minecraft'a başladık. Yehu, behu, cehu. Arkadaşlar bu modda neler var ben de bilmiyorum. Böyle bir şey var, bu ne? Arkadaşlar tek bir tane bildiğim var, cennet modunun olduğunu bilmem. Ama bu da eski cennet modu, yeni cennet modu değil. Ben cennete nasıl gideceğim oğlum ya? Ya nasıl yapıldığını biliyorum. Hepiniz biliyorsunuzdur. Işık taşı ve su. Ya ben şimdi nasıl gideceğim ya? Benim bu adadan bir an önce gitmem gerek ilk önce. Evet, ben bu adadan direkt gidiyorum. Düzgün bir ada bulana kadar. As. Topla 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 topla. Bir tane tekne clutch. Geldi. Gidiyoruz. Evet, evet. Burada nasıl yön vereceğiz? Böyle mi? Evet, bilgisayardan tekneye daha kolay yön veriyor. Böyle biraz drift de hop drift. Arkadaşlar bu aralar niye video atamıyorum söyleyeyim. Basket maçları bir yandan, ödevler bir yandan derken atamadım hiç video. Bu tamam, bunu alabiliriz. Bu adaya yerleşelim.
Evet arkadaşlar. Hayır, cennete gitmek çok güzel olurdu da. Bir sürü ada var şimdi. Eski cennet modu olduğu için bir sürü ada var. Bayağı bir blok da götürmem gerek yanımda. Allah, bunu niye koydum ben? Ha, yemek. Oo, yemek. Oh, koyun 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 koyun. Açma. Bayağı bir yemek topluyorum. Çünkü bunlar ihtiyaç olacak yani bize. Sonradan yemek kıtlığı çekmeyelim.
Kritik vuruşlar atarsam. Kritik vuruş. Kritik vuruş atarsam tek yiyorlar. Adam kritik attım. Yok, çubuğa ihtiyaç yok şu an. Bir fırına ihtiyaç var. Çünkü yemeğimiz bol yani. Balta. Akşama da ev yapmamız gerek. Oho. Aa, dur, niye attım ki ben bunları? De aldım. Koydum. Tamamdır. Oh, oh, oh. Oğlum bu adalar gittikçe mi büyüyor? Üf, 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 üf. Oh, ocak. Ağaçlara saygımız sonsuzdur. Ağaçları yine dikiyorum tabii ki arkadaşlar. Ki yeniden büyüsünler. Efendim. Adene 5 TL. Almadım. Ya anne, alamadım çünkü. Anne bir teneffüs. E sen benim yanıma para koymadın ki. Ha evet, Berkay'a borcum var 5 TL. Adene yok.
Anne ya, ne yapayım? Bir tane yarın bari çantama para koy da. Zaten yarın herhalde geç geliriz ya. Stand kapanır. Var. Tamam. Videodayım. Videodayım. Anne. Yarın bir de Gök Meydan'da tören olacak biliyorsun değil mi? Bizi çıkaracaklar. Hadi. Ev yapma zamanımız geldi. Hızlıca hemen bir ev yapalım. Sabah bekleyelim. Aslında ev yapmayacağım. Sadece minik bir kulübe yapacağım. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz buraya kadar olsun. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.